Adamım.
Ali dama çıktı kuşları kovaladı, biz kovalayız dönekleri.
Tanıt bana kendini, tanıt.
Merhaba, benim adım Cihan Aydın.
Ne Aydın?
Cihan Aydın.
Kaç yaşındasın?
8.
Sen kaç yaşındasın?
6.
6. Kuş da besliyorsunuz. Kuş sevgisi de var. Konuş hani konuş, sabahtan beri video çekek video çekek diyordun hadi.
Gezmeyi seviyor, oynamayı seviyor, kitap okumayı seviyor.
Kuşum var. İşte
Hobilerimiz kuş beslemek.
bir çitim var.
Ama Berat abim bana vermişti.
Bak kim verdi?
Berat abi.
Sen 6 yaşındasın, sen 8 yaşındasın değil mi?
Cihan, bu gözdeki kuşlar kardeşim, bu gözdekiler benim de.
Evet. Evet.
<laughs> Hangisi hangisi kimin kuş işini gösterin bakayım hadi.
Aç.
Tek tek gösterin bakayım hadi.
Benimki Berat abimin dolabında.
Orada da mı var? Dur onu da çekeriz. Sen göster bakayım hadi buradaki kuşları.
Hadi.
Cihan sen de aç öbür gözü, öbür gözü.
Bu göz benim de, bu göz benim de.
Ha, bu dişi mi?
Kap aç, aç iyice aç.
Dur ben de yardım edeyim ha.
Bir tane erkeğimiz var. Neydi? Zırhlı var.
Allah'ına kurban.
Bu da babamın yakaladığı şans.
Biliyor ha Mehmet abi zıklıyı.
Burnu kara de, öncü de, yumurta tarih de.
<laughs> Bak kuş, adam kuş tutmayı da biliyor ha.
Koy geriye.
Katın şimdi dolaba da geri katın şöyle. Allah'ınıza kurban.
Bir de dişim var.
Ben onu gösterdim.
Bu da dişisi mi?
Evet.
Ha adam kuş tutmayı da biliyor vallahi, Allah'ına kurban.
Zırhlı. Zırhlı. Zırhlı.
Aç orayı da. Aç orayı da.
Ha tek tek göster, tek tek dur.
Ben onları gösterdim ki.
Neyse götürek ha bunları. Alıcının oraya, tarlaya.
Bir tane de zırhlımız var yine.
Koyunların oraya.
Evet bir tane daha zıklı var.
Hayır, o babamın yakaladığı şans.
Murat!
Önce.
Ne daldı girdi? Hayırdır?
Bu da zırhlı. Bu da zırhlı.
Bu da zıklı.
O dişi dişi.
Ne oldu şey gördün mü sonra okul arkadaşı?
O dişi, bu dişi.
İçeride lan içeride lan.
Bir tane de sakarımız var.
He?
Önce.
He.
Allah'ına kurban. Bir tane de sakar var öncü.
Bu da.
Kızdırıyor mu usta?
Baba bu neydi?
Zeynep.
Aç nerede?
Baba! Bu neydi?
Bu da zırhlı.
Zırhlı dişi erkek var.
Bu da zırhlı.
Erkek ya.
Erkek zırhlı.
Mehmet abi biliyorlar da sakar zıklı.
Bu gözde benim de, bu gözde benim de. Ayrı ayrı.
Cihan aç oğlum, aç oğlum.
Dur dur göstersinler, hepsini açarlar ha.
Bu da sakar.
Baba bu neydi?
Bu da sakar. Hasta.
Safi.
Maşallah.
Ne?
Sinekli zırhlı.
Ne?
Sinekli zırhlı.
Neymiş söyle bakayım.
Neydi baba?
Sinekli zırhlı.
Ne?
Zırhlı.
Böyle.
Ha sinekli zıklı. Adamlar zehir ya maşallah.
Açın dolabı gözlerini açın.
Geleceğin büyük kuşçuları.
<laughs>
Kuşların önünden çekilin de kuşları da çeksin abi.
Bir tane de erkeğimiz var.
Ben onu gösterdim.
Zırhlı. Zırhlı.
Tamam Can yere bırak.
O da zıkla.
Yere. Dolabın önüne bırak oğlum.
Dur çekeriz, dur da çekeriz.
O da var. Şu da mavili.
Tamam çekil. Çekil üzerine git.
O, şu da mavili.
Okan hani benim verdiğim kuşu da göster.
Ya onu bak. Orada.
<laughs>
Hayır.
Gözünüz emre değer.
Şu da benim.
Dur,
İstiyorum.
Ya korkuyorsun, kuştan korkuyorsun. Baba kuş tutmayı biliyor ha bu adam.
Bir tane de zırhlı şu da.
Onu dışarı bırakma, onu içeri bırak.
Bu da zırhlı.
Evet.
Ay o benim ki yaşı.
Okan. Okan abi yabancı var, parlatacak hele bir.
Ne yap? Ne yapmış? Görüyor musun? Tüyünü yok.
O yan yaptı bana ellemedim.
Gel gel bak yabancı var ileride abi. Gel sen pırıltat, pırıltat, parlat çek. Pırıltat sen.
Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Al 6 yaşındaki çocuk ha.
Bu tava, bu tava, bu tava he.
He.
Git pırıltat oradan at, oradan pırıltat.
Kuş at havaya.
Ver onu bana. Oradan at, oradan.
Kanatlı kuş at, kanatlı kuş at.
Atla. Hadi at, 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 oradan, oradan, oradan.
<laughs>
Ha at havaya onu. At havaya.
Atın, atın.
Lan Ali kuş attı lan.
Tamam, tamam, gitti, gitti, gitti.
Tamam tamam gitti kuş, tamam yeter yeter. Bu kadar heyecan yeter.
Ver parlatlı.
Allah'ına kurban, adam kendi kadar matkabı çekiyor.
Hadi görüşürüz el salla. Videomuz bu kadar da el salla.
Hani gel kapat lan, hani bir kapanış yapın bakayım.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşmek.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek
Tamam mı?
Kameraya bak.
Hadi bir de gel bakalım ufaklık, sen de gel.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da o kadar.
Çekme lan.
Kendine hani bir el salla bakayım hadi. Arkadaşlar videoyu beğenin de. De bakayım.
Videomuz bu kadar da
Arkadaşlar videoyu beğenin, abone olun.
beğenmeyi unutmayın.
Allah'ına kurban. Dostlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başka videoda görüşmek üzere de.
Hadi can.
Görüşmek üzere.
<laughs> Hadi görüşürüz bakalım.